Sağ olsunlar onlar yazıyı böyle kendilerine göre form vermişler. Bu yazıların ıslak imzalı olanlar da yukarıda. Bize gelen yazıların orijinalleri yukarıda. Müzemiz yaklaşık olarak müze fikri 2010 yılında burada Yüksekokulu Müdürlüğü yaptığım dönemlerde aynı zamanda ayakkabı tasarım bölüm başkanıyım. O zamanlardan fikir doğdu. İşte 2011'de başladık ufak ufak ayakkabı istemeye. Yaşayan Ayakkabı ismiyle bir ayakkabı müzesi kurduk. Bu müzenin diğer ayakkabı müzelerinden belki farkı ya daha hayatta olan ve güncel insan. Çünkü müze fikri denince daha çok böyle eski, en azından üzerinden 100-150 yıl geçmiş, belki 1000 yıl geçmiş ayakkabılar. Burada daha çok tabii o tür ayakkabılar da elimizde olsa seve seve paylaşırız ama daha çok böyle magazinsel, şey bize Türkiye'ye mal olmuş insanların ayakkabılarını burada sergiliyoruz.
Kaç ayakkabı var tahminen?
Şu an 250 çiftin üzerinde ayakkabı var. Biz burada ayakkabı isterken yani çok böyle şey ayrımı da yapmıyoruz. Sporcu, sanatçı, spor, yazar, şair. Bunun dışında sağcı, solcu hiç böyle bir şey hani Müslüman, gayrimüslim bunlara bakmıyoruz. Yeter ki ülkemiz için değer taşımış bir insan olsun. Bunların ayakkabılarını işte kendilerinden veyahut da yakınlarından rica ediyoruz. Bazıları da kendileri bize ulaşıyor. Yani böyle müze fikri mikrinden haberi olan insanların yakınları veya kendileri bizzat bize ulaşarak ayakkabıları gönderiyorlar. Evet, ya tabii ki biz <laughs> rahmetlinin ayakkabısını, yani keşke şehit olmasaydı da ayakkabısı burada olmasaydı. Bundan yaklaşık olarak işte 8 yıl önce galiba biliyorsunuz Trabzon'da şehit oldu, şehit edildi. Şehit edildiğindeki ayakkabısına biz ulaştık. Ulaşma hikayemizi de şöyle oldu. Aslen Trabzonlu olan ortaokul ve liseden bir arkadaşım vardı. Biz onunla bu müze fikrini daha evvel paylaşmıştım. O arada Trabzon'dayken ben dedi ya rahmetli Eren Bülbül'ün ayakkabısını size bulabilirim. Nasıl bulabilirsiniz? Arif Bülbül abisi ile tanışıyorum dedi. Sağ olsun hemen kısa daha vefatından bir, bir buçuk ay sonra abisinden elden ayakkabıları teslim alarak bize kargoyla gönderdi. Biz de burada gururla yani şeyle sergiliyoruz. İnşallah ya kıyamete kadar da burada sergilenecek. Şehit olduğundaki Giydi kara lastik yani. Biliyorsunuz çok çocuklu, çok fakir bir aile çocuğuydu. O zamandan ayağındaki ayakkabılar, kara lastik. Onun için genelde ayakkabı da demiyoruz da kara lastik diyoruz. Gerçekten de kara lastik. Maddi belki değeri olmaz çünkü biz zaten giyilmiş ayakkabı istiyoruz. Yani buradaki ayakkabıların hemen hemen tümü mutlaka yollanan insanlar tarafından giyilmiş ayakkabılar ama manevi olarak bunlara değer biçilmez. Çünkü şu an birçoğu bazıları hayatta değil veya hayatta olanlar da eninde sonunda hani ebediyete göçecek. Dolayısıyla dediğim gibi hani bana sorarsanız değer biçilmeyecek bir müze.
Alttaki ayakkabıları alabiliriz yansıyorsa.
Yok.
Orayı açabiliriz.
Olur mu Ayşe teyze?
Çay demledim size kara demlikte. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ya uşaklar gelin. Efendim muhterem dekanım Şaban Hocam.
Yani banyosu var, bir tuvaleti olan bir oda, bir bina Allah izin ederse.
Turşu koyma yeri bile yaptık sana.
Sayın.
Muhtarımız Hasan Bülbül'ün, bütün geçmişlerimizin, şehit şühedamızın ruhlarına ithaf ediyoruz. Allah-u Teala onları cennette peygamberimizle komşu eylesin.
غاية لهم الليل.
Sanki deprem oluyor gelip geçme yanımda. Bu sevdalık adamı çevirir yüz yaşında. Yaktın beni toz duman, lanet olsun aşkına.